Şu an önümüzde teşhirde bulunan e, gerek Selçuklu döneminden, gerek Osmanlı döneminden e, günümüzde icra edilmiş cilt örnekleri var. Temelde her iki e, ön ve arka yüzünü kapatan iki kapaktan oluşuyor ciltler. Devamında şuradan hemen bir örnekle ifade etmek isterim.
Çok iyi olur hocam.
E, bu bir Selçuklu cildi değerli Canan Hanım. Şu şekilde.
Biraz daha hocam öne doğru.
Hı hı. Bu bir Selçuklu cildi. E, erken örneklerden bir reprodüksiyon, tıpkı yapım. Ee, ön ve arka kapağını görüyorsunuz ve devamında da sertap ve miklep dediğimiz bölümler. Sırt kısmı Türk ciltlerinde düz bir şekilde yapılır. Tezyinata, yazıya rastlanmaz. Yani günümüzde e, daha çok görmeye alışık olduğumuz ya da modern kitap üretiminde sıklıkla cilde yaz, cildin sırt kısmına yazılan yazı geleneği kitabı tanıtıcı bilgiler klasik Türk cildinde yer almaz. Onun yerine sertap dediğimiz, şu Osmanlı cildi örneğinden gösterelim. Sertap dediğimiz şu bölümde kimi zaman e, kitabı tanıtıcı bilgiler yer alabilir bir pafta içerisinde. Kimi zaman bu eğer bir musaf kabı ise, Kur'an-ı Kerim kabı ise e, ilgili ayet-i kerime, la yemessehu diye başlayan ilgili ayet-i kerime yer alır ve e, ancak temiz olanların ona dokunabileceğine işaret eden ifadeyle aslında musafa olan korunmanın cilt üzerinden mesajı iletilmiş olur. Tabii sadece tezyin edilerek bırakıldığı eserlerde olmuştur. Devamında gelen bölüme miklep adı veriyoruz. Bu da aslında e, biraz e, günümüz ciltçiliğinde yanlış ifade edilip işlevi yanıltılabilen bir bölüm. E, şöyle ifade edelim. Bu miklep normalde kitabın kapandığı zaman şu şekilde iç kapak içerisine yerleştirilmesi gereken kısımdır. Ancak bazen bunun bir müşir gibi, yani okunduğu sayfayı bulmak amaçlı bir ayraç gibi kullanıldığı da ifade ediliyor. Ancak bu miklebin işlevi açısından uygun bir kullanım değil. Çünkü şurada görmüş olduğunuz derili kısımlar Canan Hanımcığım, bu kapanmayla beraber, arada sıkışmayla beraber yıpranıp kopabiliyor. Biz bir kitabı sağlam ve sağlıklı bir biçimde kullanmak istiyorsak onun asıl işlevine riayet edecek şekilde kullanmamız gerekir. Ee, bu dudak payı diyoruz bunlara da. Sertabın her iki kısmındaki bulunan derili parçaya dudak payı diyoruz. Ardından şurada belki şu eser üzerinden göstermek daha uygun olacaktır. Muhat payı dediğimiz bir pay vardır. Şuradaki aslında günümüz modern e, Ciltçilerin cilt payı diye isimlendirdikleri kitap şey kısımdır.
Hmm, evet.
Kitabın kapağının rahat açılıp açılmamasına ilgili bir bölümdür.
Rahatça.
Tabii burada bir iki üç milimlik bir pay bırakılması gerekir. E, bu tabii ki değişiklikler gösterebiliyor. Yani mukavvanın kalınlığıyla, kullanılan derinin kalınlığıyla çok bağlantılı bir husus. Genel anlamda fiziksel donanımı bir cildin bu şekilde.